Merhaba, ben Mehmet Colakoglu. Bu videoda sizlere Acronis Cyber Cloud üzerinden VMware sanal makine yedekleme işlemlerini göstereceğim. Bunu nasıl yaptığımızı detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Öncelikle demo ortamımıza bir geçiş yapalım. Evet, burası Acronis Cyber Cloud yönetim konsolu. Müşterilerimizin işlemlerini yaptığımız konsolumuz oluyor. Bu konsolda VMware Agent'ı kurmak için yapmamız gereken ilk şey burada Add butonuna basmak, Device bölümündeyiz. Ve aşağı doğru indiğimiz zaman burada VMware ESXi'yi görüyorsunuz. Buraya tıkladığımız zaman iki farklı VMware yedekleme ajanımız var. Bunlardan bir tanesi Windows işletim sistemi üzerine kurulan ajan. Diğeri de OVF formatında, yani bir hazır sanal makine formatında appliance. Genelde bunu tercih ediyoruz ama isterseniz Windows'ta da kurabilirsiniz. Fonksiyon olarak çok fazla bir şey değişmiyor. Ama hani bir makineyi veya bir Windows lisansını bunun için harcamamıza çok da gerek yok açıkçası. Appliance'ımızı basıp indiriyoruz. Bu sıkıştırılmış bir dosya aslında. <clears throat> Bunun içerisinde zip dosya yer alıyor ve bu zip dosyayı açıp içerisinden ihtiyacımız olan dosyaları çıkartmamız gerekecek. Evet, burada dosyamız. Buradan Appliance klasörüne çıkarıyorum. <clears throat> Çıkardık. Dosyalarımız burada. Bizim kullanacağımız dosyalar şu üçü, OVF dosyası ve VMDK dosyalarını aslında kullanmış olacağız. Buradan VMware konsolumuza geçiş yapıyoruz. Ve burada yeni bir appliance deploy etmemiz için gerekli işlemleri yapacağız. Deploy OVF template dedik. Lokal dosyaları kullanacağız dedik. Downloads'a gidelim. ESXi Appliance. Dosyalarımı seçtim. Burada buna bir isim vermemiz gerekiyor. Sanal makine ismi olarak. Default ismi de kullanabilirsiniz. Kendinize göre başka bir isim de kullanma imkanınız var. Buradan benim test ortamımı seçiyorum. Evet. <clears throat> Bu biraz zaman alacak. Bu arada bu devam ederken şundan da bahsetmeyi unutmayalım. VMware'i agentsız sanal makine olarak yedeklemek için bu işlemi yapıyoruz. Bunun için VMware'in lisanslı bir ürün olması lazım. Yani Free ESXi için ajansız sanal makine işlemini yapamayız. Yani şu an yaptığımız işlemin bir faydası olmayacak. Çünkü sanal makineyi VM olarak yedeklemek için mutlaka VMware'de lisanslı bir ürün olması lazım. Paralı bir lisans kullanıyor olması lazım. Yani burada Essential Kit, Essential Plus ve daha üst seviye lisanslarla bu işleri yapabiliriz. Devam ediyoruz. Burada hangi data center'a koyacağımızı seçtim.
Burada önemli değil hangi network'te oldu ama bunu bir network'e taşıyalım. Şöyle ve işimiz bitti. <clears throat> Evet, buradan appliance'ımız upload edilecek. Oldukça küçük bir dosya aslında buradaki dosyalar. Gördüğünüz gibi 450 MB kadar bir alan kaplıyor. Yani Data Store üzerinde de bunun yaklaşık 1 GB'lık bir alan kullanmasını bekliyoruz yani VMware tarafında. Oldukça küçük bir appliance. Linux tabanlı ama bir konfigürasyon ekranı var. Bu konfigürasyon ekranında biz grafik tabanlı bir GUI'den gerekli konfigürasyonları yapmamız gerekiyor. Birazdan deployment bitince bu işlemlerin de nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet, deployment bitti. Şimdi konsoluna ulaşalım makinemizin. Şu an çalıştırdık. Oldukça kısa bir sürede açılıyor zaten gördüğünüz gibi. Fazlaca bir data yok. Customize edilmiş bir Linux işletim sistemi var burada. Açıldığı zaman da direkt olarak Acronis'in GUI'si çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi. <clears throat> Burada Linux tabanlı olduğu için içinde mouse'u hareket ettirmek biraz zor olabiliyor. Ama klavyeyle de işlerimizi halledebiliyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken birkaç işlem var. Bunlardan bir tanesi öncelikle appliance'ımızın bir IP adresi olması gerekiyor. IP adresini eğer DHCP'den alamıyorsa bu durumda buradan change'e tıklayıp manuel olarak bir IP adresi vermemiz lazım. Bunu yapmazsak appliance'ımız Acronis Cyber Cloud konsoluyla konuşamayacak. Dolayısıyla herhangi bir şekilde bağlantı kurup hani yedekleme işlemlerini yapamayacağız. O yüzden bunu vermeniz gerekiyor. Şu an ben bu işlemleri gerçekten gerçekleştirmeyeceğim. Sadece nereden nasıl yapıldığını gösteriyorum. Diğer bir seçeneğimiz buradan ortamdaki ESXi host veya vCenter bilgilerini girmemiz gerekiyor. Buraya işte ESX host eğer standalone, yani tek başına çalışan bir ESX hostsa onun IP adresini, kullanıcı adı şifresini veya vCenter ve ona bağlı cluster'sa bu durumda cluster'ın IP bilgilerini, daha doğrusu vCenter'ın IP adresi ve kullanıcı şifresini girmemiz gerekiyor. Bu arada cluster ortamları yedeklemek için isterseniz bir tane sanal makinede Virtual Appliance da kullanabiliriz. Veya ESX host başına da birer tane deploy edebilirsiniz. Bunlar yükü paylaşacaktır. Yani çok büyük bir ortamsa, işte 50-100 daha yukarıda bir sanal makine sayısı varsa hani yük backup performansını arttırmak için, backup hızını arttırmak için bu durumda birden fazla appliance deploy edebilirsiniz. Her şeyi aynı şekilde yapıyoruz. Hani farklı bir işlem yapılmıyor. Sadece her appliance'ın kendine ait farklı bir IP'si olacak. Ve tabii ki VMware'in Management Network ile konuşabilmesi lazım bu IP'nin. Bir de yedekleri bir network üzerindeki bir alanı alacaksanız, bir paylaşıma alınacaksa lokaldeki, bu durumda hani o storage'a da erişebiliyor olması lazım. Yani routing gerekiyor olabilir veya aynı network'te ise routing'e de gerek yok. Burada IP adresini verip check connection deyip test edip konfigürasyonumuzu yapıyoruz. Ve burada connected olduğunu görmemiz gerekiyor şu bölümde. Sonrasında da bunu Cloud Console'a bağlamamız lazım. Çünkü biz kurduk ama bu appliance hangi müşteriye aittir bunu tespit edebilmemiz için müşteri credential'larını da girmemiz gerekiyor Cyber Cloud tarafındaki. Bunun için de buraya gelip buradan Cloud'u seçiyoruz. Ve sonrasında da müşteri hesap bilgilerini buraya giriyoruz. Kullanıcı adı ve şifresini giriyoruz. Bu kısımda servis sağlayıcı MSP kullanıcı adı ve şifresini yazmamamız lazım. Müşteri credential'larını yazdıktan sonra da <clears throat> eğer bir sorun yoksa bunu da connected olduğunu, register edildiğini görüyor olmamız lazım bu ekranda. Ardından artık bu makineler için, yani bu ortamda bulunan sanal makineler için yedekleme, restore, işte VMware sanal makine replikasyonu veya instant restore gibi işlemleri yapabilir durumda olacağız. Bir nokta daha var burada belirtmek istediğim. Eğer müşteri hesabı için two-factor authentication tanımlandıysa bunun buradaki register işleminden önce geçici olarak devre dışı bırakılması gerekiyor. Bundan sonra, yani register işlemi tamamlandıktan sonra hesapta tekrar two-factor authentication'ı aktif edebilirsiniz. İşlemimiz bu kadar. Bundan sonra bu makinede başka yapacağımız bir şey yok. Yani bu ekranı, pencereyi kapatıp makinenin çalışır halde bırakıyoruz. İşlemlerimize devam ediyoruz. Bunu yaptıktan sonra artık Acronis konsolunda VMware ortamına ait sanal makineler, ESX hostların hepsini görüyoruz. Yani bir vCenter'a bağlı ESX hostlar varsa veya tek bir hostu tanımladık ve onun üzerinde sanal makineler varsa onları burada görüyor hale geliyoruz. Normalde device altında, all device altında eğer VMware Agent kurulu değilse burada böyle bir VMware sekmesi olmuyor. Biz agent'ı kurup aktif ettikten sonra ise artık onu burada görüyoruz. Bu kısmı görüyoruz. Ve buradaki ESX hostlar, sanal makineler ve template'ler gibi hani makineleri, template'leri görebiliyor hale geliyoruz. Ve sonrasında da artık bunlar için yedekleme planları oluşturabiliriz veya replikasyon planları oluşturabiliriz. Bir makine veya birkaç makineyi seçip burada yedekleme ve replikasyon planları oluşturma imkanımız var. Öncelikle bir protection plan yapalım. Gördüğünüz gibi bunlar yani daha önceden tanımlanmış yedekleme planları oluşturulmuş makineler. Status OK yazıyor. Bunun için oluşturulmamış. O yüzden bunu seçtim. Bunu seçip Protection'a tıkladığım zaman yeni bir plan oluşturmak istediğimizi söylüyoruz. Protection'ı seçiyoruz. Ardından burada yeni plan oluşturma ekranı geliyor karşımıza. Tabii ortamda ilk defa böyle bir şey kurduğunuz zaman çok fazla eski plan vesaire görmeyeceksiniz. Sadece yeni bir plan oluşturma seçeneği olacak. Bu plana isim buradan verebiliriz. VM olarak yedekleme diyelim. OK dedik. Ardından burada makinelerin tamamını yedekleme veya belirli diskleri yedekleme gibi işlemlerimiz var. Genelde tabii tercih ettiğimiz hani komple VM olarak yedekleme. Eğer bu sanal makineyi sadece lokale yedeklemek veya önce lokale sonra cloud'a yedeklemek istiyorsanız burada gerekli tanımları yapmamız gereken yer burası, Where to Backup kısmı. Buraya tıkladığınız zaman eğer daha önceden lokal bir storage tanımladıysanız burada gördüğünüz iki kısım gibi bunlar lokal storage alanları, bunlar geliyor. Eğer tanımlı değilse sadece cloud seçeneği göreceksiniz. Eğer lokaldeki bir alanı tanımlamak isterseniz, yani bu appliance'ın çalıştığı lokal network'te bulunan bir NAS cihazı ya da bir Windows paylaşımı olabilir. Onu da burada Add Location'a tıklayarak ekleyebiliyoruz. Network folder seçtim. Buradaki örnekte gördüğü gibi aslında yazıyoruz. Yani şöyle bir örnek yazayım. 1.10 diyelim. Mesela bir NAS cihazı olsun bu. Backup diye. Bu paylaşımı yazıp yeşil oka tıkladığımız zaman bize bu lokasyonun credential'ları soruyor. Kullanıcı adı şifresini soruyor. Ondan sonra o paylaşımı seçip Add'e tıkladığımız zaman orası artık buraya ekleniyor ve seçiliyor. Sonrasında burada onu görüyoruz. Şimdi bir tane lokal seçelim. Lokal bir alan seçtiğiniz zaman burada aşağıda bir seçenek daha çıkıyor. Bu normalde biraz önce yoktu. Add Location'a tıkladığımız zaman bu yedeği, yani ilk olarak bu lokasyona alınacak yedeği buradan alıp, yani bir NAS cihazından alıp buluta mesela replikasyonu yapabiliyoruz. Böylece ne oluyor? Elimizde iki tane kopya yedek olmuş oluyor. Biri lokalde saklanıyor, diğeri cloud'da saklanıyor. Bu şekilde konfigürasyon yapabiliriz. Eğer yedeklerimizi şifrelemek istiyorsak bu şifremizi tıklayarak belirtebiliriz. Veya kapatmamız gerekiyor eğer kullanmayacaksak da. Bunun haricinde de uygulama duyarlı yedek alma imkanımız var. Bu ne demek? Eğer bu sanal makinenin içerisinde SQL Exchange, Active Directory gibi uygulamalar varsa bu durumda Application Backup'ı seçiyoruz. Mesela içinde SQL var. SQL'i seçtim. OK dedim. Bunu yaptığım zaman makinenin içinde gerçekten SQL olup olmadığına bakıyor. Ve SQL'in credential'larını bize soruyor. Bunları girdikten sonra eğer bir problem yoksa tabii ki tekrar bu ekrana dönüyoruz. Şimdi burada belirteceğimiz account'ın, hesabın belirli yetkileri olması lazım. Yani minimumda backup operatör grubuna dahil olması lazım. Yani bu sanal makinenin içerisindeki Windows'ta backup operatör grubuna dahil olması lazım hesabımızın. Administrator da olabilir tabii ki. İlave olarak SQL database'inde sysadmin yetkisine sahip olması gerekiyor. Bunları sağladığımız zaman buradaki hani uygulama duyarlı yedeği gerçekleştirmiş oluyoruz. Bunun faydası nedir? Tek bir yedek alıp içinden hem komple sanal makine yedekleme, restore etme hem de dosya klasör, ilave olarak da SQL database'i restore edebiliyoruz. Amacımız bu aslında. Hani tek yedek alıp her türlü restore etmek. Onu da bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Burada tabii başka parametrelerimiz de var. Schedule edip hangi gün hangi saatlerde bu yedeklerin çalışacağını belirtebilirsiniz. Default always incremental yedek alan bir formatımız var. Bu da ne işe yarıyor? Bir kere full alıp sonrasında sürekli blok seviyesinde incremental devam ediyor. Saklama süreniz dolduğu zaman da eski blokları tekrar kullanıp böylece arşiv boyutumuzun büyümesine engel oluyoruz. Yedek sıklığını, günlerini buradan ayarlayabilirsiniz. Saatini buradan ayarlayabilirsiniz. Onun dışında saatlik backup'a ihtiyacınız olan bir makineyse bu durumda gelip saatliği seçip yine günleri seçiyorsunuz ve sonrasında da örneğin her bir saatte bir veya 2 saatte bir yazdığınız zaman sabah 8'den akşam 6'ya kadar 2 saatte bir yedek aldırabilirsiniz. Ya da bunların işte 4 saatte bir, hatta isterseniz dakika seviyesine indirebilirsiniz. Tabii ortamın performansına bağlı bu kadar sürede yedek tamamlanır mı? O birazcık ortamın durumuna bağlı olarak değişiyor. Yedekleri saklama süresi olarak da burada çeşitli parametreler verebiliyoruz. Eğer saatlik backup'ı seçtiysek burada saatlik saklama süresi de geliyor. Yani alınan yedekler işte 24 saat, 48 saat, 36 saat saklansın gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu daha eskiyen yedekler artık günlük yedeklere dönüştürülüyor. Bunları da gün gün restore edebiliyorsunuz. Yani dünkü, ondan önceki, ondan önceki günler gibi düşünebilirsiniz. Bunları da artırıp azaltabilirsiniz. Haftalık backup'lar pazartesi günleri haftalık backup günüdür. Default olarak bunu değiştirebilirsiniz. Daha eski yedeklerde aylık backup'a dönüyor. Ayın işte ilk günü İlk günlerine dönebiliyorsunuz. İşte geçen ay, ondan önceki ay gibi. Bunları isterseniz artırıp azaltabiliyorsunuz. Diğer bir seçenek de Switch to Single Rule dediğimiz bir parametre. Buna bastığımız zaman da burada belirttiğimiz süre kadar bütün yedekler saklanıyor. Örneğin 7 gün dedik veya 10 gün yaptığımız zaman bütün alınan yedekler 10 gün boyunca saklanacak anlamına geliyor. Şimdi biz yedekler için iki farklı lokasyon belirttik. İlk belirttiğimiz yer 10 gün oldu. İkinci lokasyonda farklı bir parametre verebiliriz. Daha uzun veya daha kısa saklanabilir. Orayı da tek kurala geçiş yapalım. <clears throat> Mesela buraya 15 gün diyelim. Evet, oluşturduk. Bu şekilde planımızı oluşturmuş oluyoruz. Ve belirttiğimiz saatte bu yedekler otomatik olarak çalışıyor veya isterseniz create dedikten sonra bu planı da manuel çalıştırma imkanımız da var. Yani VMware sanal makine yedekleme işlemi, ajansız olarak yedekleme işlemi bu şekilde yapılıyor. İsterseniz tabii yedekleri sanal makine içerisinde ajan kurarak da yedekleyebilirsiniz. Yani iki türlü de yedeklenebiliyor. Ajanlı veya ajansız. Biz şu anda VMware için ajansız sanal makine nasıl yedeklenir? Appliance kurulumu ve backup konfigürasyon işlemlerini görmüş olduk. Replikasyon tanımı yapacaksak, yani müşteri ortamında <clears throat> birden fazla ESX host veya birden fazla vCenter, birisi disaster lokasyonu gibi bir takım ortamlarımız varsa bu durumda ne yapıyoruz? Tabii her iki ortama da, yani birbirinden bağımsız iki ESX host veya iki bağımsız vCenter varsa her ikisine de birer tane minimum appliance kurmamız lazım. Virtual appliance kurmamız gerekiyor ki bu iki ortam arasında replikasyon yapılabilsin. Bunu yaptıktan sonra da gelip burada target machine deyip nereye, hangi hosta, hangi data store'a bunu göndereceğimizi seçip replikasyon konfigürasyonunuzu da yapabilirsiniz. VMware için yedekleme konfigürasyonu bu şekilde. Burada başka anlatacağımız bir şey olarak ne yapabiliriz? Şurada yedeklerden belki nasıl restore yapılıyor, ne gibi seçenekler var onu görebiliriz. Mesela bu makine için alınmış olan yedekler var. Gördüğünüz gibi recover seçeneği var. Entire machine veya file folder, yani makinenin tamamı veya dosya klasör seviyesinde restore yapabiliyoruz. Bunun haricinde Run as VM seçeneğimiz var. <clears throat> Run as VM seçeneği de ne yapıyor? Yedekleri sanal makine olarak çalıştırmaya yarıyor. Yani instant restore dediğimiz aslında teknolojiyi aktif etmiş oluyoruz. Bu da yaptığı şey şu, yedekleri restore sürecine almıyor. Ne yapıyor? Bizim backup storage'ımızı bir NFS storage olarak VMware host'ta tanımlıyor. Ve buradan da backup dosyasını bir sanal makine olarak gösteriyor ve sonrasında makineyi çalışır hale getiriyor. Bu yaklaşık 1,5-2 dakika içerisinde gerçekleşen bir olay. Çok hızlı bir şekilde sanal makine ayağa kaldırmış oluyoruz. Acil durumlar için, örneğin bir update geçtik, bir problem yaşadık. Hemen makineyi devreye almamız gerekiyorsa önceki backup'tan bu yöntem kullanılabilir. Bunu yaptıktan sonra da isterseniz bu backup storage'dan Production VMware Data Store'una bunu taşıma imkanımız bulunuyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz veya bana mehmet.colakoglu@acronis.com'dan ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.